Konya Valisi İbrahim Akın düzenli olarak gerçekleştirilen aylık bilgilendirme toplantısı için basın mensupları ile bir araya geldi. Vali Akın Konya gündemini ve asayişini değerlendirdi. Genişletilmiş asayiş toplantısı sonrasında basın mensupları ile bir araya gelen Vali İbrahim Akın önemli başlıkları ele aldı. Akın konuşmasına Konyalıları önemli konularda hassas olmaya davet ederek başladı.
Soğuk havanın etkisini göstermeye başladığı bu günlerde soba kullanımı ile birlikte karbon monoksit zehirlenmeleri vakalarıyla karşı karşıya kalmaktayız. Tüm vatandaşlarımızın karbon monoksit zehirlenmelerine karşı dikkatli olmalarını, basit ve etkili önlemlerle olası olumsuzlukların önüne geçilebileceğini sizler aracılığıyla hatırlatmak isteriz. Bir diğer konumuz araçlarda kış lastiği takılması. Bir Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle ticari ve yolcu taşımacılığı yapan araçlarda kış lastiği zorunluluğu başlayacak.
Trafik yoğunluğunun başladığı bu aylarda uygulama denetimlerinin sıklaştığına vurgu yapan Akın, Konya trafiğinde karşılaştığı bir durumun altını çizerek sürücülerden bazı ricalarda bulundu.
Sürücülerimizin birbirlerine yardımcı olmaları, yol vermeleri konusunda yeterince cömert olmadıklarını görüyoruz. Bütün sürücülerimizden ricam ve istirham odur ki Konya'nın hoşgörü şehri olduğu gibi trafikte de hoşgörümüzü ihmal etmeyelim.
Tüm Türkiye'nin önemli sorunlarından biri olan uyuşturucu ile mücadelede Konya önemli operasyonlarında merkezlerinden biri.
bin altı yüz yetmiş beş operasyon icra edilmiş. Bu operasyonlar sonucunda bin sekiz yüz otuz dört şahıs gözaltına alınmış, bunlardan iki yüz on dokuzu ise tutuklanmıştır. elli iki kilogram esrar, bir kilogram eroin, on dokuz kilogram metamfetamin, iki nokta yirmi beş kilogram kokain, iki yüz doksan bin adet sentetik ecza yani hap ele geçirilmiştir.
Teknoloji döneminin getirmiş olduğu en büyük tehlike ise siber olaylar. Vali İbrahim Akın siber suçlarla mücadele için çalışmalarının kapsamını her geçen gün genişlettiklerini vurguladı.
Öğrencilerimize ve kamu kurumlarında vatandaşların bilgilendirilmesi amacıyla güvenli internet kullanımı hakkında eğitim faaliyetlerimizi yürütmeye devam etmekteyiz.
Eylül ve Ekim aylarında yaşanan olayların aydınlatılma oranının yüzde doksan iki olduğuna vurgu yapan Vali Akın, düzenlenen operasyonlar ve yakalanan şahıslara değindi.
Toplam bin altı yüz on üç olay neticesinde bin sekiz yüz on yedi şahıs yakalanarak gözaltına alınmış ve iki yüz dört şahıs tutuklanarak cezaevine gönderilmiştir.
Vali İbrahim Akın, Konya'da bulunan altı mobil göç aracının düzensiz göçmen sorununu ciddi oranda düşürdüğüne vurgu yaptı.
Bu mobil göç araçlarımızla son iki ayda on dokuz bin yedi yüz kırk sekiz sorgulama yapıldı. Bu sorgulamalar neticesinde düzensiz göçmen olduğu, yani kaçak olarak ülkemize girdiği tespit edilen dört yüz doksan üç kişi hakkında gerekli işlemler tesis edildi.